Gel. Ah. <laughs> Çok akıllısın sen. <laughs> Mama iyi. <laughs> Tamam dur. Tamam. Önce yemeğini yiyeceksin. Dum dum bam bam. Tamam tamam. Tamam tamam. Sütünü iç. Sütü gidemezsin. Ah. Kaşıkla beraber ye. Tamam, böyle yatayım. Ah. <laughs> Nam nam. Nam nam et. Ah, nam nam. Al nam nam. Ah, nam nam. Aa, güzel kızım. Al. Al. Güzel kediciğim. Al. Al. Güzel minnoşum. Al. Al. Ayo, ayo, na, na, ayo, ayo, ayo.